Arkadaşlar videomuza geçmeden önce sizlere ufak bir duyurum var. Arkadaşlar yeni dev e-futbol parası çekilişimiz başlamıştır. Çekilişimize iki kardeşimize iki bin yüz otuz e-futbol parası satın alacağım. Çekilişimiz otuz Nisan tarihinde YouTube hikayeler kısmından açıklanacaktır. Katılmak için ise yapmanız gerekenler tamamen ve tamamen ücretsizdir. Kanalımıza abone olacaksınız, videomuza like atacaksınız ve yorumlar kısmına da katılıyorum üzere kendinizden belirteceksiniz. Ne kadar farklı farklı hesaplarınızdan abone olursanız, videomuza like atarsanız ve yorumlar kısmına da katılıyorum üzere kendinizden belirtirseniz sizlere çıkma ihtimali o kadar çok çoğalır. O zaman hemen videomuza geçelim. Size merhabalar arkadaşlar, yepyeni bir efsane ötesi bir bilgilendirme videosuyla beraber karşınızdayım. Arkadaşlar, krallar kardeşlerim, hepiniz kanalıma videoma hoş geldiniz. Cansınız, kralsınız. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber eFootball iki bin yirmi üç mobilde bildiğiniz üzere bir güncelleme gerçekleştirdi ve bu güncelleme ile beraber arkadaşlar oyunda büyük değişiklikler oldu. Ama bu güncellemenin bir bilgilendirme videosunu ben çekemedim. Bunun için de sizlerden özür dilerim. Çekememe sebebini zaten biliyorsunuz. Bilmeyenler için tekrardan söylüyorum. Arkadaşlar bildiğiniz üzere kanalımızda bayağı büyük sıkıntılar yaşıyoruz. Kanalımız şu ana kadar ihtar yemişti ama sadece bir ihtar yemişti. O ihtarları da tekrardan sebepsiz bir yer olduğu için kaldırmıştık YouTube tarafından veyahut da o kişilerle iletişime geçerek. Ama bu ifta-, e, e, ihtar arkadaşlar cidden ben bildirim atıyorum, yanıtlanmıyor vesaire. Yani doksan gün boyunca kanalımız bayağı bir sekteye uğrayacak diyebiliriz. Bunun için de arkadaşlar birazcık yoğundum ki kendi ticari hayatımda da arkadaşlar birazcık e, yatırımlar olsun vesaire olsun. Yani gündelik hayatımda da biraz yoğunluk devam ediyordu. Bunun için de YouTube'a birazcık önem veremiyordum. Bunun farkındayım. Hepinizden de bunun için özürümü diliyorum arkadaşlar. Ama bugünden itibaren bakın söz veriyorum. E, biliyorsunuzdur ben söz verdiğimde o sözümü gerçekleştiririm. E, söz veriyorum arkadaşlar. Bugünden itibaren sizleri e, yani nadir durumlar hariç, bakın bunu da belirteyim çünkü yani hayat sonuçta bu devam ediyor. E, belli günler haricinde arkadaşlar sizleri videosuz bırakmayacağım. Her gün bir video olmak üzere ilerleyeceğiz. Şimdi arkadaşlar Lionel Messi kampanyasını, Lewandowski kampanyasını görüyorsunuz. Şimdi daha doğrusuyla Barcelona kampanyasını görüyorsunuz sizler ekranlarınızda. Arkadaşlar Konami büyük bir güncelleme getirdi ve bu büyük güncelleme ile beraber oyunda bedava bir şekilde Lionel Messi kazanabileceğimiz bir kampanya artık resmileşti diyebiliriz. Ama Lionel Messi'nin Paris Saint Germain kartı değil, Barcelona Epic kart olarak oyuna eklenileceğini düşünüyoruz ve bedava bir şekilde dağıtılmasını düşünüyoruz. Peki ne zaman dağıtılacak? Büyük ihtimalle arkadaşlar yirmi sekiz Haziran, yirmi bir Haziran ve yirmi sekiz Haziran haftası aralığında dağıtılacağını düşünüyorum ben. Sizler de görüşlerinizi lütfen yorumlar kısmında belirtin. Sizlerin görüşleriniz benim için çok çok önemlidir arkadaşlar. Bunu da söylemek istiyorum. Arka planda zaten birkaç tane top açılımını yapıp videomuzu noktalandıracağız. Ha bu arada şunu da belirteyim arkadaşlar. Ee, bundan e, dediğim gibi dev çekilişlerimizde şu an devam ediyor. Dev çekilişimizde iki kardeşimiz iki bin yüz otuz futbol parası, yani toplamda dört bin iki yüz altmış futbol parası satın alacağım. Çekilişimiz arkadaşlar iki kardeşimize satın alacağım. Çekilişimiz e, otuz Nisan tarihinde YouTube hikayeler kısmından açıklanacaktır. Katılmak için ise yapmanız gerekenler tamamen ve tamamen arkadaşlar ücretsizdir ve tamamen çok basit bir uygulamadır. Kanalıma abone olacaksınız. Samet Aydoğan kanalına abone olacaksınız. Videomuza like atacaksınız ve yorumlar kısmına da katılıyorum yazarak kendinizden belirteceksiniz. Ne kadar farklı farklı hesaplarınızdan abone olursanız, videomuza like atarsanız ve yorumlar kısmına da katılıyorum yazarak kendinizden belirtirseniz sizlere çıkma ihtimali o kadar çok çoğalır. Yani bir hesap bir insan, iki hesap iki insan hesabı ilerliyoruz çekilişlerimizde de. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi farklı farklı hesaplardan katılırsanız, yani kanalımıza abone olup videomuza like atıp ve yorumlar kısmına da katılıyorum yazarak kendinizden belirtirseniz sizlere çıkma ihtimali o kadar çok çoğalır ve aynı şekilde ailenizden, yani annenizden, babanızdan, abinizden vesaire aile bireylerinizden veyahut da arkadaşlarınızdan da katılırsanız çıkma ihtimali yükselir. Bunu da belirtmek istedim. E, şunu da söyleyeyim arkadaşlar, güncellemeler gelecek. Güncellemeler artık eFootball iki bin yirmi dört mobile doğru ilerliyoruz. Ana lig oyuna gelecek, yüzde yüz gelecek ama Türkçe spiker de artık oyunda bekliyoruz. Evet, yanlış duymadınız. Türkçe spikere de arkadaşlar şu an yedinci yılı. Yani iki bin on yedi, iki bin on sekiz, iki bin on dokuz, iki bin yirmi, iki bin yirmi bir, iki bin yirmi iki, iki bin yirmi üç, ee, bakın iki bin yirmi üç, iki bin yirmi dört. Bununla beraber arkadaşlar yedi, sekiz, dokuzuncu yılı neredeyse. Yani bu onuncu yılına doğru, dokuzuncu, onuncu yılına doğru da gidiyor arkadaşlar. Yani demek istediğim, Konami tarafından da böyle bir etkinliğin artık gelmesini bekliyoruz. Konami artık sen de bu noktada e, yani nasıl söyleyeyim, bağımsız olma. P E S zamanından sayıyoruz bak senin serilerini, futbol zamanından değil. Çünkü oyunun ismi değişti, oyunun yapımcısı değişmedi, oyunu yapanlar değişmedi, oyunun hiçbir etkinliği değişmedi ama oyunun sadece ve sadece ismi değişti. Yani bu noktada da arkadaşlar Konami'yi, yani nasıl söyleyeyim, artık bilinçsizliğini e, sadece baş başa bırakmak istemiyoruz ve, ve Konami'ye de buradan bildirimimizi, sistemimizi iletmek istiyorum. Çünkü Türkçe spikersiz artık oyun sarmamaya başladı Konami. Ana Lig'in yanında da Türkçe spiker harika olacağını düşünüyorum. Ama Ana Lig ücretli olacakmış. Bu yönde de arkadaşlar ben desteklerimizi ileteceğim. Yani bunun sözünü vermiştik. Kanalımız ne olursa olsun yani ihtar yemişti ama Ben kendi birikimimden olsun vesaire. Elimden geldiği kadarıyla desteklerimi ileteceğim sizlere. Sizlerin de bana vermiş olduğunuz en büyük destek arkadaşlar, kanalımıza abone olup bildirimler açmanız ve videomuzu e, izlemeniz bana en büyük destek bu yönde. E, ve dev çekilişlerimize katılarak arkadaşlar benim de size vermiş olduğum destekleri görebilirsiniz. E, zaten şöyle baktığımızda da Konami tarafından da üç aşağı beş yukarı gelecek olan güncellemeler ve bu güncellemeler hakkında gelecek olan bilgiler zaten netleşti diyebiliriz. Ben yabancı sitelerin bilgilerini şu an ekranın pla- arka planımızı olarak koymak isterdim. Lakin yabancı sitelerden bayağı bir ihtar aldığım için şu anda kanalımda son ihtar hakkı olduğu için, yani bir ihtar daha yerse kanal kapanacağı için pek fazla da riske girmek istemiyorum. Ve bunu da anlamışsınızdır zaten, bana da hak verdiğinizi düşünüyorum. Çünkü şu an iki tane ihtar yedi kanal ve bu iki tane ihtar yemesi kanalın algoritmasını bayağı bir bozdu. Ve şu an videomuzun bildirimleri birçok kardeşimize gitmiyor. Videolarımız ön planda çıkmıyor. Bunun ben farkındayım. Ve ama sizleri de videosuz bırakmamak istediğim için sizlere de asla ve asla arkadaşlar, yani nasıl söyleyeyim, e, bırakmayacağım için, elimden geldiği kadarıyla devam ettireceğim için ben de arkadaşlar e, günde bir video olmak üzere, hatta günde sözünü vermeyeceğim ama bazı günler ikişer, üçer videoda gelecektir arkadaşlar. Eski günlere geri döndük. Eski enerjimize, eski modumuza yavaş yavaş geri döneceğimizi düşünüyorum sizlerin ile beraber destekleriniz ile. Şimdi güncellemeler hakkında bilgilerimizi verdik. Arka planda birkaç tane de top açılımı yaptık ve sohbet tadında ilerlediğimizi düşünüyorum videolarımızda da. Bu arada oruç nasıl gidiyor? Hiç e, tutmadığınız gün oldu mu? Tuttuğunuz <laughs> günler oldu mu? Yorumlar kısmında lütfen belirtin. Benim bir gün aram var arkadaşlar. Bir gün haricinde e, e, nasıl söyleyeyim, bir gün tutmadım. Diğer günler full tuttum. Allah tuttuğumuz ibadet, yani oruçlarımızı, yaptığımız ibadetleri kabul etsin şu mübarek günlerde. Bir sonraki videolarımıza görüşmek üzere de arkadaşlar. Yorumlar kısmında bizlere e, sorunlarınız ve sorularınız varsa belirtebilirsiniz. Cansınız, kralsınız, seviliyorsunuz. Bay bay.